Evet arkadaşlar, bugünkü diğer bir çiçek bakımımız da yasemin çiçekleri. Özellikle Arap yaseminleri. Arap yaseminlerin özelliği çok güzel kokmasıdır. Gerçi bu e, yasemin çiçekleri Tayland bölgesi, Uzak Doğu bölgesinin yöresel çiçeğidir. Yani her yerde bunu görebilirsiniz. Güzel bir yazlık bitkidir. E, kışın yapraklarını dökmez, yeşil yaprakları kalır ama çiçekli olarak durmaz. Arap yaseminleri e, gördüğünüz böyle gördüğünüz bilmiyorum, sarmaşık tarzıdır ve her yeri çabucak sarar. Öyle bir güzelliği vardır. Ve Haziran aylarında, yani şöyle söyleyeyim, e, Haziran aylarında bol çiçeklenir. Bir ay boyunca çiçeği kalır üstünde, sonra dökerler. Ama devamında yeşil olmaya devam ederler. Yani bir görsel olarak kötü bir görüntüye sahip olmazlar. Bunları isterseniz balkonunuzda, terasınızda, isterseniz de evimizin önlerinde, kapı önlerinde, özellikle böyle kapımızın sundurması gibi böyle şeyler varsa, kemerleri varsa onlara sardırarak çok güzel görüntüler elde edebiliriz. Bunlar e, boy boy değişiyor, onu söyleyeyim size. Şimdi ben aldığım ve sattığım ürün şöyle de şey yapacak olursak yaklaşık iki metreye varan bir görüntüsü var. Arap yaseminleri e, güneşe direkt e, yaşayabilen bitkilerdir. Hani sırf güneş ışığının bol olan yerlerde de yaşar, direkt güneş altında da yaşar. Sadece dediğim gibi öbür bitkilerde olduğu gibi, mevsim bitkilerimizde olduğu gibi bunları da güneş altında sulamıyoruz. Genelde akşam serininde suluyoruz. Bunların e, gördüğünüz gibi boy şöyle saksılarda, bakın arkadaşlar. Şu saksılarda, şu saksılarda salonlarımızda büyütebiliriz. Gördüğünüz gibi saksı ufak, bitki büyük. Neden? Her zaman söylediğim gibi bitki bakımlarında büyük saksı demek çiçeğin çok gelişeceği anlamına gelmez. Genelde saksılar ufak olmasının sebebi köklerini sıkıştırarak yukarı olarak, yani çiçeklenme ve yapraklanma olayını gerçekleştirmesine yarar. Bu aldığınızda saksının ebatı ne kadarsa senede bunu üç dört parmak büyütmemiz yeterli olacaktır. Bununla beraber yanına da toprak koyacağız. Sonra devam edeceğiz. Yine bu da çiçekli bir bitki olduğu için bu tarz takviye besinler de kullanabiliriz arkadaşlar. E, bu besinleri kullanırken bir sulamayı besinli, bir sulamayı besinsiz yaparsak çiçeğimiz için daha iyi güzel olacaktır. Bunların bir de çoğaltılması var. Çoğaltılması da genelde sonbahar aylarında olur. Yani nispeten sonbahar aylarında şöyle kırarak, biz buna böyle kırma veya kesme şu dallarından, gözünüze kestirdiğiniz güzel dallarınızdan şöyle kırarak bir toprağa ekerek burada bunu çoğaltabiliyorsunuz. Bunun bir diğer e, yapmanız gereken bir şey de var. E, şöyle söyleyeyim. Özellikle bahçeye ekiyorsanız veya evinize ekiyorsanız bu pası sever. Yani pasta demir olduğu, olduğu için pası sever. Böyle bir teneke parçası ufak saksının içine gömebilirsiniz dibine bir yere. Paslansın içinde erisin diyerek. Mesela onu sever. Veya bir çivi olabilir. Çiviyi gömebilirsiniz. Çivinin vereceği pası da sever. Zaten bir çiviyi eritmesi yaklaşık yedi sekiz sene sürer. Toprağa ekiyorsanız aynı şekilde bahçenizdeki toprağa ekiyorsanız dibine bir yere Paslı bir şey, paslanabilecek, hızlı paslanabilecek bir metal parçasını sokarsanız bitki için daha verimli olacaktır. Bitkiyi istediğiniz gibi budayabilirsiniz, istediğiniz gibi sardırabilirsiniz. Eğer balkonunuzda veya terasınızdaysa aynı olayı yapabilirsiniz. Saksısını büyüteceğiniz zaman biraz daha büyük alıp biraz daha toprak ekleyeceksiniz ve ilk sulamayı da mutlaka vitaminli yapacaksınız ki bir sersemleme, bir e, dökme olmasın. Bir diğer e, özelliği de aslında kötü bir özelliği. Koklarken çiçeğe burnunuzu değdirirseniz veya temas ederseniz çiçek küser ve kararır. Hani bunun kararma sebebi odur. Çiçeğe hiç dokunmazsanız o kokuyu zaten algılayacaksınız. Çok güzel bir şekilde etrafa kokusunu verecektir. Çoğaltması da aynı şekilde. Sulamasını da her bitkide olduğu gibi yine yaz aylarında akşamları güneş battıktan sonra suluyoruz. Kış aylarında fazla sulamamıza gerek yok. Çünkü zaten toprağın nemi az kuruyacaktır. Sadece yapacağımız işlemler bunlar arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.